Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Size birkaç bir bilgi vereceğim. Şimdi bu görmüş olduğumuz kovanımda ana arı var ama erkek atıyor. Erkek yavrusunu çok fazla atıyor. Bu demek oluyor ki bunun dölü bitmiş. Bu hayvanın artık yumurtlayacak hali kalmamış. Onun için hep erkek atıyor. Onun için şimdi onu bulup anasını öldüreceğiz. O anayı öldüreceğiz. Ondan sonra almış olduğum yeni ana arıyı vereceğim. Ana arı verme videosunu daha önceki videolarımda göstermiştim. Dediğim gibi ananın eğer mesela bu mevsimde hele Mart ayında erkek atıyorsa ya da çok erkek atıyorsa dölü bitmiş demektir. Kesinlikle değiştirin arkadaşlar. Yoksa ondan verim alamazsınız. Arı ya hep erkek olarak olduğu için söner ya da sezona giremezsiniz. Kesinlikle dediğim gibi arkadaşlar ana arısını bulacağız, öldüreceğiz ve yeni ana arı vereceğiz arkadaşlar. Bunun başka çaresi yok. Şimdi yanımda bir arkadaş olmadığı için videoyu kapatmak zorundayım. Ana arıyı bulup öldüreceğim. Ve almış olduğum yeni karniyol ana arıyı buna vereceğim. İnşallah kabul eder arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.